Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Utku.
O zaman
Bugün sizlerle birlikte Pet Simülatör oynuyoruz. Emircan var. Hoş geldin Emircan.
hoş bulduk.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar siz de hoş geldiniz. Videoya abone olup like atmayı unutmayın.
bu videonun şifresini yazan, yorumlara yazan herkese vereceğim. Şifreyi de söyleyeceğim böyle birkaç dakikalarda. Bu videoyu tam izleyin. Sarmayın. Çünkü sararsanız giremezsiniz.
Aynen.
Anlık böyle gözükecek arkadaşlar ekranda. Anlık gözükecek. Böyle sonra gidecek. Anlık söyleyeceğim. Arkadaşlar belki yani. O yüzden sarmayın. Hoppala, topla topla topla, hemen dışarı, hemen dışarı.
İçeride kaldım.
Okey.
Dur dur. Teleport ol.
Hop. Abi şunları merak ettim.
Teleport ol.
Bunlar kaç veriyormuş? 1 milyon, 10.
Geliyorum, teleport oldum, geldim. Paran kaç oldu bu arada? 66 falan oldu mu? Benim 52 oldu bile.
45 45 45 milyon oldu bile benim.
Benimki 52 oldu.
Şöyle kayda bakalım o sırada. Kayıt aksaklık olursa bize de aksaklık olur.
Evet.
Yandakileri topluyorum, bunlar şey olana kadar böyle dönüyor. Hadi be, bu bitmezmiş be, değil mi? Ya oyunda bir tur atıp geliyorum Emircan ben.
Aynen.
Ben de şu o en baştaki adaya gidip buradan dolanacağım, geleceğim. Bu kırılmamış olacak.
Ama petler gidiyor. Senin yanına doğru geliyor bu arada.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum.
Bu sefer.
Ya FK Beyz abi. Video dışı ben buradan bir kasacağım böyle. Sonra öbür videolarda bir sürü pet vereceğim. Kastım petleri buradan herkese, millete dağıtacağım. Taşımak yok. Lan oğlum 52 milyon oldu lan direkt.
Evet.
Ben direkt atlarım.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar, petleri merak edenler için şöyle göstereyim. Bir tane 28 milyon, 4 milyon, 23 K'lık.
Arkadaşlar benim de petlerim 10 milyon, 10 milyon, 9 milyon, 8 milyon. Benim biraz kötü. Ama dağıtmadır petler alacağım.
Arkadaşlar 2B oldu burası. Beklerim. Like atmayı unutmayın. Biz burada AFK 10 saat böyle bekliyoruz. Pet Simulator arkadaşlar Pet Simulator X'i bilmeyenler için şöyle söyleyeyim.
Aynen, like at.
Yani pet kasıyorsunuz arkadaşlar, böyle adalara geziyorsunuz, pet kasıyorsunuz. Sandık açıyorsunuz da pet çıkıyor ve petiniz ne kadar iyiyse o kadar hızlı kasıyorsun derken içinde kaldım. Hemen teleport atacağım.
Ciddi misin? Teleport ol.
Abi şu
Arkadaşlar kaç milyon oldu?
62 milyonum oldu.
Ha, çok az kalmış.
Petlerimi çıkardım 2 dakika.
Arkadaşlar biz bize oyun önerelim, oyun önerelim, oynayalım.
Hı.
Evet. Emircan'la ben ileriki videolarda başka oyunlar oynarız. Lan yanlış doğru adaya girmişim.
Aynen.
İşte oyuna hızlı kazmak için arkadaşlar pet oynamayın genellikle. Adaya oynayın. Ama pet açın yani. Adaya oynayın. Çünkü atıyorum bir tane pet alın arkadaşlar ilk baştakiler.
Ama arkadaşlar.
Sonra 10 binliği açın.
Aynen. Aynen.
Yoksa işiniz çok zor böyle. Ben bunu bir günde falan yaptım. Bu Immortal Ligi'ne.
Arkadaşlar oyuna yeni başlayanlar için 1 milyonluk pet falan atarız veya 500K. Oyuna yeni başlayanlar varsa haber versin bize.
Ben de petlerimi atmıyorum buraya. 28 milyonluk peti var, atmıyorum. Atayım.
Aynen. Bu arada senin 4 milyonluk petlerin var mı? 3-4 milyonluk.
He? 3-4 milyonluk petlerim var. Evet.
Ha, doğru doğru.
Bazı isimlerimizi göstereyim. Emircan'ınki Emekli Reis 0 1 2 3 4. Abi 15 belki de adam açıklamaya bırakacağım hepsini.
Benim 100 milyon oldu bile.
Aa, 65 milyon oldu benim. Şu olsun biraz daha para alıp öbür teleportu atacağız. Bakalım orada ne varmış, ben de çok merak ediyorum sizle beraber arkadaşlar. Video 4 dakika olmuş, çok iyi bence. 4 dakika.
Kanka son bölgede istersen ama son bölgeyi açtıktan sonra 7 milyar kasman gerekiyor.
Aynen.
7 milyar. Orası biraz sıkıntı.
Yandakiler aslında da çok veriyor oğlum yandakiler.
Aynen. Kaç oldu bu arada?
70 milyon oldu.
Efendim?
70 milyon oldu.
Evet, tamam.
Şunu açacağım abi. Sonra öbür odaya teleport atacağım.
Tamam.
Bir daha bakayım. Tamam. Toplayalım şunu. Lan. Çok az kaldı. Yan tarafta dur şöyle bak, şu alanın içinde dur ki kadar sana gelsin.
Tamam. Aa, içinde kaldım. Dur, içindekilerini alayım istersen.
Neyse neyse. Neyse 80 milyonum oldu be.
Teleport ol.
Hayırlı olsun oğlum sana.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Ben şimdi 5.
150 milyona kasacak mısın?
portalı açıyorum. 5. portalı açıyorum. Sonra son portal gelecek.
Abi tamam, ben de geliyorum.
5. portalda böyle büyük kasalar var mı?
Var var.
Tamam, oradan o büyük kasaya girelim. Oy. 18 B'lik büyük kasalarımız varmış burada.
Yok kanka, 18 B'lik değil ya. 25 B'lik. Onu kırmışlar.
Bir 25 de var, 18 de var. 18 B de var. Bunu kasalım.
Aynen.
Kanka benim petler şurada kaldı. Girdi. Heh, geldi.
Petleri çıkarttık abi. Öyle benden çok oluyor bak. Bunu kıracağız. Bir öbür adaya atacağız abi.
Bu sadece gücü daha fazla. Hemen bitmiyor.
Bak abi şu an petlerimi çıkarsam var ya çok kötü olur abi.
Ama
Pet de çok iyi işe yarıyor. Ama adalar daha çok işe yarar. Daha fazla para verir.
Utku bu arada Legendary soru işareti çıkarmışsın. Legendary soru işareti.
Evet göstereyim şöyle. Domatus Legendary.
O zor çıkıyor ya. Ben onun için denedim de. Yani zor.
22 milyonumuz oldu. 23 milyonumuz oldu. Hadi. Yaparız lan.
114 milyonum oldu benim.
7 dakika oldu. Son 3 dakikamız var. Ama gene de yaparız. Biz bu videoda Heaven'a ekmeye çalışacağız.
Evet.
Zaten bu bölüm 1. Bölüm 1 yani. Bölüm 1'den ne beklersiniz ki?
Evet. Bu videoda yani bir son bölüme kadar gelebilirsek geliriz.
Bir de hızlı hızlı kasılmayı gösterdim. Arkadaşlar bu arada videonun şifresi pet arkadaşlar. Videonun şifresi pet.
Evet.
Bir daha söylemeyeceğim.
Arkadaşlar bu videoda
Yorumlara söylediğim şifreyi yazarak siz de pet kazanabilirsiniz.
arkadaşlar bu arada bu bölümde son yere kadar gelebilirsek diğer bölümlerde daha avantajlı olabilir. Yani diğer bölümlerde son,
Evet, bu videoda birazcık bir şey öğrettik yani.
evet, çünkü diğer bölümde büyük bir kasa var, orada biraz iyi kasılıyor. Yani son bölümde.
Gidelim buralarda birazcık.
Arkadaşlar benim oyundaki yüzüme bakmayın bu arada, yanlışlıkla yaptım.
<laughs> Evet göster. Evet arkadaşlar, Emircan yüzüne bakıyoruz. Göster göster. Şu an içten oynuyorum. İçten oynuyorum şu an. <laughs> Fotoğraf çekelim hadi. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Evet, size petlerimin adlarını tanıtıyorum. Birisinin adı abi Emperisi Fox, Emperian Fox, Emperian, pardon. Nola, Lucky, Teddy, Ollie. Petler bu abi. 47 milyon, oha! 47 milyon lan. Petlerini attın mı sen?
47 milyon mu? Hangisi 47 milyon?
47 milyon param oldu. Sen petlerini attın mı?
Ya. Yani attım attım.
8 dakika olmuş. Abi bu bir 10 dakika istiyor galiba. <laughs> Bütün video bununla geçti abi.
9 dakikaya kadar şey yaparız, sonra kapatırız.
Oo, içinde kaldım ya. 57 milyon mu? Abi, ben buraya teleport atacağım Emir. Bir daha elmasımı harcayacağım buraya.
Tamam.
25 bin istiyor. Yok abi. Yallah İslam. 30 bin elmas verecek, buraya açayım mı sence? Açtım gitti abi. Açtım gitti.
Aç.
Hell İslam. Açtım şöyle. Abi onu kırmayalım bence. Gel şunu.
Gel.
Kanka sen neredesin?
Şu.
Bir saat bana trade attı da. Adama pet atıyorum. Tamam. Bunu mu kırıyoruz?
Arkadaşlar size YouTube aboneliği göstereyim. Size YouTube istatistiklerini göstereceğim. Abone olanlar çok az. Ama yanlışlar Roblox açtım.
Aynen.
Şöyle YouTube kanalı özelleştir. Kanal. Yani.